Ay bazen o kadar çok şeyi böyle eş zamanlı üzülüyorum ki artık bir süre sonra neyi üzüleceğimi şaşırıyorum. Hasan, bugün gel, Urfa'dan gelen, oradan buradan gelen bir haber var mı? Çünkü sen her geldiğinde bir haberle geliyorsun buraya.
Yok.
Yemin ederim bak geliyor oturduğu yerden her gün bir haberle geliyor. Bugün bir haberin var mı? Önce senin haberlerini alayım.
Yok abla.
Ha?
Yok.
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 Herhangi bir telefon var mı?
Yok.
Yok. Ee, Gülizar'ın babasıyla iletişim kurdun mu?
Yok.
Aygül'le kurdun mu, kız kardeşiyle?
Yok.
Yok. Bugün bir haberin yok.
Yok.
Ee,
Şöyle bir olayım var abla. Taksicinin hani o gün dedi ya, e, Gülizar ben yalnız aldım, bir karaltı var diyordu ya.
hı hı.
O gün Gülizar'a işte şunu soracağım.
Dönüyor dönüyor başa çık.
Boba Beyefendi Gülizar bir bayan indirmişti. Ben onu soracaktım o gün. Hani siz izin vermediğiniz için ben sormadım.
Ha pardon, sorun.
Gülizar bir bayan indirmiş demişti Boba Bey. Gülizar diyor ya ben kendim indim diyor. Böyle bir şey o gün taksici de teyit etti yaptı, bir karaltı var diyor. Ben onu soruya istiyorum ya.
E, taksiciyle ilgili bir suçlamada bulunmuştunuz ya, ben takside uyudum ve paraları belki de taksici aldı dediniz.
Evet.
Bu şimdi aslında çok ağır bir suçlama.
Evet.
Ee, taksici o gün e, Gülizar geldiğinde arkada bir karartı vardı. E, biriyle beraber indi iddiasında bulundu.
Tamam, ben yine söylüyorum. Yine yoktu biri. Ben aynı söylüyorum. Kimse yoktu.
Boba Bey'e de beni bayan indirdi demişti abla. Biz onu araştırdık ya. Abisiyle yine dün akşam görüştüm. Bir bayan indirdiğini söylüyordu.
Kim?
Mahmut.
Kim bayan indirmiş?
Seni.
Nerede?
Seni.
Nerede indirmiş işte?
İşte evden indirmiş. İndirdiği yeri söylüyorum. <laughs> Evden indirdiğini söylüyorum.
Ay kafam karıştı.
Hı?
Kafam karıştı. Evden mi bayan indirmiş beni yani?
Aynen.
Hayır.
Seni, seni taksiye bayan götürmüş.
Hayır.
Taksici de bir bayanın karaltı gö
Kim olabilir o kadın? Yani o gecenin o
Gülizar.
Hayır, yok kimse.
saatinde, gecenin o saatinde ona eşlik edebilecek tek kişi var.
İşte bu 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 işte çete gibi yapılan işin içindekine Gülizar anlatsa bir çıkaracağız. Abla da Gülizar anlatmak istemiyor.
Anlatılacak bir şey yok ki. Sen durup durup başa sarıyorsun.
Çünkü gerçekleri konuşmadığın için, gerçekler olduğu için başa dönüyoruz ki açıklanmayan bir şey gerçeği hem sonunda oyuz, ha baştayız.
Çünkü kimse yok. Yine söylüyorum, ben tektim.
Sonunda açıklanmıyor. Hiçbir şey açıklanmamış burada. Ne taksici bunu açıklıyor, ne sen açıklıyorsun, ne baba beyefendi açıklıyor.
Ne paranın ne kadar olduğu belli değil, nasıl indiği belli değil.
Aynen abla, ne, alt, ne altınlar ortada var, ne yok para poşetten düşüyor. Nasıl düşüyor açıklanmıyor ki hiçbir şey.
Ya ben Gülizar'ın şu var, bir tek seninle konuşurken cıp, böyle cabbarlaşıyor.
Aynı kamera şakası gibi yapıyorlar bize şu an.
Onun haricinde bu konularla ilgili soru sorun hemen Gülizar bir böyle, bir böyle bir moda giriyor. Hemen orada bir kendini kapatıyor.
Sonuçta yani bir şey çıkmıyor ortaya. Biz oyun oynar gibi oynanıyor.
Diyor ki beni tüm olanlara ikna ettiğinde benim zaten kafam rahatlayacak diyor.
Ay durup durup söylüyorum aynı ya. Ya ben yalnızdım. Kimse yoktu.
Biri sana eşlik etti mi?
Da etmedi. Kimse etmedi.
Ailenden biri senin bu Urfa'ya gideceğini, kaçacağını biliyor muydu?
Hayır. Hayır. Kimse bilmiyordu, haberi yok.
O karanlık yolda sen tek başına mı yürüdün?
Evet.
Bunu gerçekten yapabildiğine inanmıyor.
E tamam, o günkü sunduğu şartını da kabul ettim. Ha diyor ya o karanlık yolu tekrardan insin. Yürüsün insin. E tamam dedim.
Ama paralar öyle dökülmez. Yani bir, ta- bir takım şeyler var. Bu anlattıkların da hayatın olağan akışına ters şeyler. Ta- e, mesela altı bin lira değil beş bin beş yüz lira verdiğinizi iddia ediyor. Parayı arabanın içinde verirsiniz. Yani sizin anlattığınıza göre taksiye, taksiciye parayı öderken o para düşmüş olabilir. Paraya bakıyorsunuz toplu halde duruyor. Bir torbanın içinde sallayarak götürmüyorsunuz. Paralar böyle tane tane dökülmez. Yani bunlar da ina- çok inandırıcı değil.
Hülya abla bir de şöyle bir şey var. Hülya abla bir de şöyle bir şey soracağım. Gülizar mı taksiciye parayı vermiş, taksici paranın içinden taksici mi almış? Onu sormak istiyorum Gülizar'a.
Niye para saymayı bilmiyor mu Gülizar?
Yok abla bir şey soracağım. Sadece Gülizar mı vermiş, taksici mi içinden parayı almış? Onu sormak istiyorum.
Sonra benim soruma da cevap ver ama.
Tamam.
Buyurun.
E, taksici kendisi saydı aldı. Hatta e, taksici orada yalan söylüyor. beş bin beş yüz değil Esra abla. Hani e, telefona konuştuk ya bu e, ilk başta dört bin anlaşmışlar dedi, bu kabul etmem demiş. Bu yine söylüyorum, üstüne basarak diyorum, bu altı bin lira aldı benden.
Peki şey çok özür dilerim.
Nasıl yaptınız? Mesela taksiye bindiniz, al parayı mı dediniz? Bütün parayı mı koydunuz önüne?
Hayır bir, ben hemen vermedim abla.
Çantayı
Oraya vardık yani Urfa'ya geliyoruz. Bu dedi ki yemek de yememiş bu şoför. E, eşi de yanında, yine söylüyorum. Bunlar yemeğe indi. Babası da yanındaydı. Üçü birlikte dediler sen de ye, ben tamam dedim. Sonra yemeği yediler çıktı.
Gülizar'cığım şunu merak ediyoruz. Yemek yediniz. Taksici parayı alacak. Kenarda açarsın tak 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 sayarsın. Buyurun paranız dersin.
Hayır ben tamam öyle yapacaktım.
Bir de şöyle bir şey sormak istiyorum.
O nasıl aldı?
Senin bu soruların bitmiyor Hasan, bitmiyor.
Dur
Ben zaten sorum bitmedi.
Senin bu soruların bitmiyor.
Hasan şunu bir tek tek cevaplasın.
Günde bir soruyla dolup geliyorsun sen.
Önce bunu söylemen lazım bize.
Ya bir kere de gülme ya karşımda ya.
Gerçeklerden olabilir mi?
Tamam gülme.
Bir şey soracağım.
Dur sorma tut içinde.
Allah'ım yarabbim sinir ediyor beni ya.
Ay evet.
Ya Esra abla tamam bu şimdi e, beş bin beş yüz anlaştık diyor ya. Ben öyle bir şey sandım. Sonra dedi ki bu altı bin anlaştık. Ben dedim ki yok böyle anlaşmışsınız dedim. Sonra bu dedi ki ben de, de e, yani parayı veriyorum ya. Bu dedi altı bin lira alayım.
Parayı kim, e, taksici parayı tam olarak nasıl alıyor?
Ya dedi e, kafam karıştı dedi, ben yardımcı olayım mı dedi. Ben de tamam dedim. E, saymasına yardımcı oldu. Dedi tamam ben dedi e, altı bin lira aldım dedi.
Nereden aldı parayı?
E, taksici içinde.
Hayır sen açtın mı mesela o paranın olduğu çantayı?
Hayır. Ben bir miktar çıkardım.
Hı.
E, ondan çıkardı aldı. Dedi ben altı bin lira alıyorum dedi. Dedi aldı.
Ama siz düşen paraları, düşen paraları ben taksiciye parayı verirken düşürmüş olabilirim dediniz.
Evet.
Şimdi taksinin içinde taksici açıyor. O anlamda da düşen paralar mantıklı bir açıklamanız yok.
Köyde.
Kendinizle çelişiyorsunuz. Paralar düşmedi.
İlk defa konuşuyor ne olur.
Paraları siz düştü gibi yaptınız.
Lütfen. Evet.
Değil mi?
Hı.
Ya zaten kendisi bir miktar oradan saydı aldı. altı bin lira aldı.
Şöyle.
altı bin liraya anlaştım dedi.
Hı hı.
Oradan saydı aldı bir miktar. Tamam dedi, ben de hakkımı aldım ama dedi sizi buradan direktmen dedi Viranşehir'e kadar babam götürecek dedi. Ondan sonra babasıyla beraber geldi. Kendisi eşiyle indi. Yine söylüyor.
Sen bu soruyu niye sordun? Ve dedim ki para saymayı bilmiyor mu?
Çünkü para diye ölüyor. Para diye ölüyor.
Aynen.
Hı?
Artı artı daha sorularım var abla.
Hayatını para tut.
Ee,
Soruya gelme.
Bitmiyor bu soru. Vallahi bitmiyor.
Gülizar para saymayı bilmiyor mu?
bilmiyor.
Ne?
Bilmiyor.
Bilmiyor. Para saymayı bilmiyor musun?
Ya biliyorum nasıl hani e, birçok para gelir kafan karışır ya işte o kadar yani.
Hı hı.
Bunlar gibi yani net yani ileri değil diyelim.
Anladım. Yani altı bin lirayı bir kere de sayabilecek biri değilsin.
Evet. Evet.
Sen eline o para tutam, oradan bir parça para çıkarttın. Belki elinde sekiz bin lira vardı.
Evet.
Değil mi? Sen onun tamamını sayamadın. Al abi sen buradan dedin.
Yok o zaten dedi ya, yardımcı olayım mı dedi. E, yani kendi altı bin lira alacak ya dedim tamam. Oradan kendisi saydı aldı, geri kalanını bana verdi.
Yani ne kadar para götürdün bile farkında değil.
İkinci bir sorum daha var Esra abla.
İkinci soru.
Esra abla vallahi bunun sorusu bitmiyor ya.
Parayı, parayı iki yüzlükten mi ödüyor?
Künde senin enerjiyle mi geliyorsun Hasan ya?
Parayı iki yüzlükten mi ödüyor? yüz liradan mı?
Ne?
yüz liradan mı ödüyor parayı?
Vallahi künde bir enerjiyle geliyor ya.
iki yüz liradan mı ödüyor? Onu sormak istiyorum.
Soru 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 ya.
Tabii paraları nasıl ödedi diyor.
Şu iki yüz lira desteden mi verdi, yüz lira desteden mi verdi? Bir desten mi verdi?
yüz lira.
yüz lira.
Evet.
Verdiği para on bin lira Esra abla.
Hı?
on bin lira.
Nereden biliyorsun?
Çünkü ben destelerim hepsini sayıyorum. Deste deste olduğunu biliyorum.
Bravo ya, onu unutmadıysan vallahi bravo
Yani ne kadar
Aynen abla.
sana.
yüzlüğün var, ne kadar...
İki tane on bin lira e, yüzlük vardı abla.
O tele buraya geliyor soruyla doluyor ya.
Çünkü çocuklarım rızkı olduğu parayı ben çok iyi hatırlıyorum her şeyini.
Çünkü sen kazandığın her parayı da kalem kalem yazmışsın.
Aynen ablacığım. Aynen ablacığım. Çünkü iki deste...
Kaç deste var, ne kadar var, nasıl toparladın hepsini biliyorsun.
Aynen ablacığım. Aynen. Aynen.
E, ama haklı.
Haklı Esra abla, bir şey demiyorum vallahi haklı. Ya ben de düşünüyorum. Ya tamam da her gün de soruyla geliyor. Ya diyor ki paramı versin şunu versin. Ya düşünmeye çalışıyorum. Tamam her şeyi düşünmeye çalışıyorum ama beynim vallahi para yıkıyor.
Hayatım zaten Gülizar'cığım mevzu burada para değil.
Param param param.
O paralar bak yandı bitti kül oldu.
E tamam da ya kendi para can atıyor ya.
Mevzu burada. Sen daha saydığın eline gelen paranın parayı sayamıyorsan nasıl hayatınla ilgili bir karar verebilirsin ve bu kararın arkasında durabilirsin? Ve biz senin o kararına nasıl güvenebiliriz?
Zaten bu yolu düm yürüdüğüm yol da beni nalet diyor ya bundan sonra da.
Hayır, Hasan diyor ki ben onun para saymayı bilmiyor yani bugüne kadar birçok şeyi beraber gördük. Ben o yüzden onun vermiş olduğu bu karara güvenmiyorum diyor. Ha?
Bilmiyor dedi.
Şimdi bir tane sorum şu. Taksi burada...
İkinci sorum buyurun.
Taksi, taksi buradan alıyor ya Esra
Soracak.
Vallahi soru bankası ya.
abla. Gülizar atın veriyor ya diyelim. Baba Bey bir daha taksici ayrı değer mi para ödüyor? Ben onu merak ediyorum. elli bin lira gidiyor.
Hmm.
Ondan sonra taksiye verdim. Taksiden düştü. Buradan tekrar iki kere mi ödüyor bu taksici?
Buyurun efendim.
elli bin lira oluyor.
Taksiciye kaç kez para ödediğinizi soruyor.
E, birini erken verdik, başka yok işte orada.
E Baba Bey de diyor ya ben ödedim taksiye, taksi parası ödedik diyor ya. elli bin liradan para geri düşüyor, kırk aşağı düşüp geliyor. Her güne...
Ha, bin lira bir para verdim ona yol parası dedi.
Aynen. Her gün bu para düşüyor Esra abla.
Evet onu verdi bana, doğru.
Benim paran acaba güvenlik sigortasına mı şirket olaraktan kesmem mi yapıyor onu merak ediyorum ya.
Buraya gelirken verdi.
Bankaya koyuyorsun ya her gün garanti için kesiyor.
Sizin paranız varken, sizin e, cebinizdeki paranın altınlarını siz kendiniz alırken size bu baba niye bin lira para veriyor?
Ya dedi ki para olayı çıkarıyor Esra abla bu şimdi. Bu para dursun dedi. E, isterse dedi İ B A N'la yatırız kızım dedi.
Ha, şimdi şunu soracağım Esra abla. Peki neden düşmedi bu para?
Burada dursun dedi, o cebin, cebinden verdi o bana bin lirayı.
Evet.
O para burada dursun dedi, istiyor ya dedi. İ B A N'la yatırız dedi. O cebinden verdi bana bin lirayı.
E o sonra bu paralar taksi taksi düşürüp e, yirmi bin liraya mı düştü Esra abla? Bunu of. Sormak istiyorum. Ancak cebinden ödüyor ya. Şimdi neden bu yirmi bin liraya kadar kaldı?
Buyurun. Şimdi diyor ki bu kadar kısa sürede bir e, bu para nasıl tükendi?
Kendi kendine tükeniyor.
Kendi kendine durduğu yerde erimiş para. Nasıl tükendi? Mesela bu çok geçerli bir soru. Nasıl tükendi durup dururken?
Bilsem.
He?
Ya gülme karşıma gülme ya Esra abla, valla sinir ediyor beni ya.
E ne yapsın? Bağırsın mı ya?
Gülmesin valla sinir oluyorum ya.
Kızsın mı kız?
Kızmadan bu başıma geldi. Abla kızsaydık demek ki ne bizi başka ülkeye gönderirdi.
Tövbe
Şimdi evlilik birliğinin
Ha?
yarabbim.
giderlerini eşler ortak karşılıyor ya Gülizar. Kadın da erkek de çalışmak zorunda. Kanunumuz artık böyle diyor. Erkek çalışıp e, şey olmayacak diyor. Giderler ortak. Çocuklar üzerinde ortak sorumluluk. Serzeniş o yüzden sen çocukları beyefendiye bıraktın ya Hasan'a.
Evet.
Babasında kalsın dedin değil mi?
Evet.
Velayetleri.
Evet.
Sen de o zaman ne yapman lazım? Çocukların geleceklerine katkıda bulunman lazım.
Tamam çalış.
Nafaka ödemen lazım. E, çocuklarla ilgili bir geleceğim vardı diyor. Bir çatı, yatakları, okul masrafları. Onunla da ilgili olarak bütün diyor hayatımın bu halde kazandığım meblağ seksen bin ve altınlardı diyor. Hadi altınlar senin ziynetin. seksen bin lirayı ödemeyi taahhüt ediyor musun eşine?
E tamam da bana takılan takılar hepsi kendisi harcadı zaten yani ne bileyim hiçbir şey.
Bu boyla alakası yok.
Ona çok güzel bir soru sorabilirim Esra abla.
Çocuklarınıza boşanmayı istiyorsunuz.
Hani diyor ya takılar nerede diyor ya.
Çocuklarınıza nafaka vermeyi düşünüyor musunuz?
Oturduğumuz evinizi alt toprağa almış olabilir miyiz?
Ve seksen bin lira parayı çalışarak öder misiniz eşinize?
Ona tekrardan sattın zaten, para da orada duruyor.
Bak şöyle bir şey soruyorum. Altınlar diyor ya benim on bin tane altın takılı diyor ya onu kendi babam taktı ya buna. Ben o takıları götürdüm tarla aldım, arsa aldım ve ev yaptık.
E tamam tekrardan sattın yine sen de.
Gülizar'a de ki taşındı mı? Taşındı mı?
E gittin yine sattın.
Oldu mu? Yerinde duruyor mu durmuyor mu? Sadece bunu sor. Ben humar oynamamışım.
Altınlar yerinde duruyor.
Ben içki içmemişim. Bir yer kapatmamışım. Ne yapmışım? Toprak almışım. Kendiyle birlikte yaşayacağımız bir yer.
Hı hı.
Demek ki ne bunu yapmamamız mı gerekiyor? Yapmadığımız zaman yapmıyor oluyoruz.
Har vurup har, yani harman savuran böyle ortalığa saçan biri değilsin anladığım kadarıyla.
Aynen.
Böyle dikkatlisin, tutumlusun, gelecek konusunda garanticisin biraz.
Ben ev saldı mı, ev aldı mı diye sor abla yaptığınız mı bu parayla diye sorabilirim.
Tabii. Sor, buyurun, ev aldınız mı o parayla, arsa aldınız mı, yatırım yaptınız mı?
Yapmıştı. Yaptı.
Peki bu o yatırım aslında ne demek gelecekle ilgili?
E, altına nasıl soruluyor o zaman bu?
Rahat ve huzurlu
Bu yaşam demek.
yaşamla ilgili.
Sığınmacı olmamanın garantisi çalışmak. Emeğinin karşılığını. Sığınmacı olmamak için ne yapmak lazım? Kendi emeğiyle çalışmak lazım değil mi Gülizar?
Evet.
Onu anlatmaya çalışıyor sana.
Evet. Kötü mü yapmış yani?
Ya hayır, kötü yapmamış. Kötü yaptı demiyorum.
Hı?
Kötü yaptı demiyorum ki.
Kötü yaptı demiyorsun. Güvenir misin Hasan'a? Bırak kocalığı, bu olayı unut. Normalde güvenir misin?
Normalde kocalı bırakıyoruz. Yine güvenir.
İnsan olarak, baba olarak güvenir misin?
Güvenmem.
Neden?
Ne bileyim. Ya güvenini kökten yitirdi zaten, nasıl beceriyorsa.
O mu senin güvenini yitirdi?
Ya Esra buraya geliyor, geliyor, geliyor. Para baskını, para baskını. Her zamanki de zaten soru bitmiyor. Benim kararım değiştiriyor diyor ya. Yani günde bir karar değiştirip geliyor diyor ya. Kendisi de gidiyor her gün bir soruyla geliyor. Soru bankası gibi.
Ben soru bankası da ee, Hasan'a güvenir misin? Bak bırak soruları, bu olayı. Normalde Hasan'a güvenir misin? İnanır mısın?
Arkadaş yani koca falan yok.
Arkadaş olarak, insan olarak
Güvenirim.
güvenirsin.
Evet.
Nelerine güvenirsin?
Nelerine güvenirim?
Hani bazı insanlar vardır ya, sırtımızı dayayabileceğimize inandığımız insanlar vardır.
Evet.
Hasan'a insan sırtını dayayabilir mi?
Evet.
Dayanır.
Evet.
Yani kimseye e, ondan zarar gelmez. Ama güvenini kaybetmişsin her soru sorduğunda.
Doğrular sorduğum için mi kaybediyorum abla?
Bunu da soru olarak karşılama bana anlamıyorum.
Hı?
Bunu soru gibi soruyor ya.
Hafif böyle bir filozof tavrı da yok mu bunun? Şey değil mi böyle? Hep net tak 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 tak.
Açıklaması net, anlamlı konuşur.
Anlamlı konuşur. Hep böyle miydi?
Evet, hep böyledir.
Hep böyle. Yani bir şey sorduğunda Hasan'a
Bunun ailesi bile baş gelemez. Ailesi laf yapıyor ya mesela e, nasıl diyeyim, kardeşi var. Mesela parayı kazanır gelir. Ne bileyim aile içindeki düzeni kendisi yapar. Babası da buna aksine sinir olur. Ya hani der ya benden akıllısın ama benden akıllılığını gösterme. Ben geri kalırım şimdi. Ailesi gerçekten buna sinir olur. Ama bu da gülüyor.
nesine sinir oluyor?
Ya ne bileyim hani bu anlamlı konuşuyor ya. Ailesi.
Anlamlı konuşuyor, kontrol ediyor.
Evet bu öyle konuşuyor ama babası diyor ki şimdi benden <laughs> ileride.
Akıllı olma.
<laughs> Evet.
Ha, akıllı ol ama benden akıllı olduğunu gösterme.
Evet.
Mesela kardeşinin bile nasıl e, yatırım yapacağını, ne yapacağını, ne edeceğini böyle herkese söyler.
Aynen hepsini söyler. Kardeşine de söyler. Kardeşine de söyler. Sen bu yoldan git, bu yoldan gidersen kendin kötü olursun. Yani parayı carçurt harcama, yani biriktir, lazım olur.
Hmm.
Söyle, yalan söylemem. Gerçekten söyler.
Sadece para konusunda değil ama diğer konularda da insanlar Hasan'dan akıl alırlar mı?
Kardeşine de söyler. Evet.
Güvenirler mi Hasan'ın aklına?
Güvenilir.
Güvenirler.
Babası der ki e, Hasan işime karışma der.
Şunu iyi biliyorum çünkü yedi yıllık ay, ka- işime karışma diyor ya. Sıkıştığı zaman da diyor ki Hasan bana yardım et. Önce diyor işime karışma.
Hasan bana yardım et.
Sonra da Hasan'dan yardım istiyor yani.
Yani aslında başı sıkışan her insanın Hasan gibi bir dosta ve bir arkadaşa ihtiyacı var.
Akıl verme.
Hasan biraz yol gösterici gibi.
Aynen.
Hayatta bu misyonu sen kendiliğinden elde et- ettin. Belki de hayat seni buraya getirdi.
Aynen abla.
Ee, herkesin hayatına karışmak değildir bu ama herkesin iyi olmasını istemektir. Yol göstermektir, herkese iyi gelmektir.
Bazında böyle bela geliyor işte.
Hı?
Bazında böyle bela geliyor abla.
Belki de böyle bir yerden imtihan olman gerekiyordu.
Aynen abla.
Keşke yaşamamış olsaydınız. Keşke köyünüzde, kendi huzurunuzla hayatınıza devam etseydiniz.
Aynen öyle.
Çok üzgünüm. İkiniz için de çok üzgünüm, çocuklar için de çok üzgünüm. Her geçen gün biraz daha üzülüyor musun olanlara?
Evet.
Hı?
Evet.
Her geçen gün biraz daha fazla koyar. Daha fazla acıtır.
Evlat içinde çocuk olunca, içine evlat hasreti olunca.
Ha? İnsanın içinde evlat hasreti olunca e, insanın içi daha da fazla acıyor. İnsan haksızlık yapabilir ama o haksızlığını sanki böyle hakkıymış, haklıymış gibi savunması farklı oluyor. Karşı tarafa haksızlık yaptığını bilip vicdan azabı çektiğinde kendini de düzeltiyorsun.
Evet öyle oluyor.
Bugün enerjin farklı. Vallahi bak senin dediğin gibi her gün başka bir şekilde geliyor, değil mi?
Aynen abla.
Ben hiç mesela Gülizar'ın ipiyle kuyuya inmem biliyorsun. Yani hiç Gülizar'ın kararı neymiş hiç ne, ne kararın arkasında dururum ne yanında dururum. Her gün farklı.